Günaydın arkadaşlar. Yine herkesin evde yattığı, otelde yattığı, fakat benim dışarıda dolaştığım enerjisi, enerjileri olmayan arkadaşlarımıza gönderiyorum bu videoyu.
Všechny chrámy.
Všechny je.
<laughs> To nevím, strašně moc.
Tak kolik má ten na, na Aegině?
Nevím, tak ten má asi šest, ne? To je ten starý ty.
Nevím.
Šest nebo osm má.
A kolik měl ten, ten Hephaistos, jak jsme ho viděli?
Eh, ten má eh, šestkrát, to je vlastně... No, ne, ten měl... To je dobrý, tady teplo.
Ne, to bude
No, tak ona ještě není takový hodiny, nebude hodiny.
Arkadaşlar dün gece tıka basa yedik dört kişi. Burnumuzdan geldi. elli euro şey pardon yetmiş euro arkadaşlar ya. Yani
Yeah.
hiçbir şey değil arkadaşlar. Burası Roma'nın banyoları. Arkadaşlar turist adamıymış. Her yerde takılıyorlarmış. İnanılmaz bir sistem kurmuşlar.
Bu kadar ayrıntılı, bu kadar şey yapan. Niye bizim ülkemizde de biz bu tarz tarihi eserlerimizi koruyamıyoruz, kollayamıyoruz? Niye? Bizim buradaki eserlerden çok daha fazlası var elimizde. Çok daha fazlası. Ama maalesef biz koruyamadığımız ve kollayamadığımız için elimizdekilerin hepsini kimse görmüyor. Yeni bir ekonomi yapabiliriz. Ama tabii ki bunun için öncelikli olarak en baştan en sona hepimizin tekrardan bir eğitime ihtiyacı var. Cahillik üniversite okumakla olmadığını, kendimize yeni bir hayatı kurmamız gerekiyor. Okulda okuduğumuz kitaplarla değil, dünyadaki diğer yayınlarla birlikte kendimizi geliştirebiliriz. Ve bunun için de en kısa sürede kendimize yeni bir hayat kurmalıyız. İnşallah en kısa sürede kendimize geliriz. Yeni bir sistem kurarız. Yoksa bu işin hiçbir anlamı yok. Yazık yani. Elimizdekinin değerini bilmiyoruz. İnsanlar hiçbir şey yapmalarına gerek yok. Sadece ellerindeki tarihi eserleri korusalar, kollasalar, belli bir <clears throat> belli bir şekilde bunları tutsalar. Ya, inanın insanlar bizden çok fazla bir şey beklemiyor. Gençliğimiz, çocuklarımız bizden fazla bir şey beklemiyorlar. Sadece onlara bunları anlatmamız gerekiyor. Nasıl yaparız bilmiyorum. Ama bir şekilde bunu çocuklarımıza anlatmalıyız. Anlatmalıyız ki çocuklarımız bizim ne yaptığımızı, ne ettiğimizi görsünler. Düşünebiliyor musunuz? Bakın şuradaki küçük bir taşı dahi yerinden oynatmamışlar. Küçücük bir taş. Ama çok büyük değeri var. Geçmiş anıları var. Biz bu anıları bir şekilde tekrardan canlandırabiliriz. Elimizde böyle bir fırsat varken bunu yapmalıyız. En azından çocuklarımıza bu anıları bırakmalıyız. Çünkü onlara borçluyuz. Bunun için bir şekilde bu bacasız sanayiyi hayata geçirmeliyiz. Ya düşünebiliyor musunuz? İnsanların elindeki en büyük sanayi ve bunu çok iyi kullanıyorlar. Bizim de bunu kullanmamız gerekiyor.
Kim, her ne ve ne şekilde olursa olsun bunu bir şekilde <clears throat> tekrardan hayata geçirmeliyiz. Ve bu konuda tüm insanlığa sesleniyorum. Elimiz, elimizdeki değerlerin kıymetini bilelim. Eğer elimizdekilerin kıymetini bilmezsek hiçbir anlam ifade etmiyor. Görüyorsunuz işte. Dibimizde komşumuz Yunanistan bunu çok iyi başarmış. O kadar iyi başarmış ki yani her şekilde bizim onlardan daha fazla imkanımızın olması gerekirken onlar ellerindeki kıt kanaat imkanlarla bunları çok iyi başarmışlar. O kadar güzel olmuş ki insanların. Aslında bu bizim toplumumuza bir ders niteliğinde olmalı. Biz niye bunu yapamıyoruz? Niye biz bunu başaramıyoruz? Neden? Ya, bu kadar kolay mı vazgeçmek? Bunu bizim bir şekilde çözmemiz lazım. Emin olun böyle bir şey, bir yol açarsak yaz kış bacasız bir sanayimiz olur. İnsanlar görmek ve gezmek için gelirler. Yani biz bun-, bunlara bir taş parçası olarak gördüğümüz takdirde, alelade bir cisim gibi gördüğümüz takdirde hiçbir yere varamayız. Geçmişten ders almazsak geleceğe bakamayız. Onun için lütfen bu konuda kendimizi hazırlayalım. Ona göre bir sistem kuralım. Bizim bununla ilgili olarak en iyi şekilde bunları çözmemiz gerekiyor. İnanılmaz bir, aslında burada bir sanayi de var. Bunların tekrardan düzenlenmesi, hazırlanması, bakın görüyor musunuz? Yenilerini getirip onarıyorlar. Ama aslına uygun şekilde onarıyorlar. Bizdeki gibi yalap şap değil. Bu nedenle bunları bir şekilde tekrardan bizim denememiz gerekiyor. Emin olun, şehrin herhangi bir yerinde, şehrin herhangi bir yerinde insanların farklı şekilde kullandığı hiçbir yer yok. Hepsini aslına uygun kullanıyorlar. Hepsi de bu değerleri koruyor, kolluyor. Büyüğünden küçüğüne. Herkes bunun, bunun şeyinde. Biz de lütfen bunu koruyup kollayalım. Bununla ilgili olarak en kısa sürede gerekiyorsa bununla ilgili. Alo.
Arkadaşlar hemen bununla ilgili olarak bir tedbir almalıyız. Bir şekilde tekrardan hayata geçirmeliyiz. Ne diyebilirim ki? Üzülmekten başka. Keşke elimden bir şey gelse demek geliyor içimden. Fakat bunun için tabii ki bu işin duayenleriyle, duayenlerinin olduğu bir grubun oluşturulması gerekiyor. Ona göre bir sistem kurulması gerekiyor. Yani her tarafı o kadar iyi koruyup kollamışlar ki her taraf apayrı bir durum. İnsanların gittiği geldiği fakat bir türlü başaramadığı maalesef işler. Biz bunu başarabileceğimize inanıyorum. Biz uzun yıllar bu işi yaptık. Tarihimizi, atalarımızın, geçmişten gelen, yaşayan insanların bulunduğu yerleri en kısa sürede bir araya getirmeliyiz. Lütfen bu konuda hassas olalım. Arkadaşlar lütfen elimizdeki değerlere sahip çıkalım. Başka hiçbir şey istemiyorum. Elimizdeki değerlere sahip çıkalım. Ve bunları geleceğimize bırakalım.
İnsanlar maalesef bazı şeyleri görmüyorlar ya da görmek istemiyorlar. Biz niye bunu yapamıyoruz? Bu soruyu sormamız gerektiğini düşünüyorum. İnanın turizm yok, turizm yok diyen birçok nokta elinde eğer böyle bir değer olursa turizm, turizmin olmama ihtimali yok. Bununla ilgili olarak en kısa sürede gerekli tüm mercilerin bir ders almasını sağlamamız gerektiğine inanıyorum. Bakın, saat sabahın onu. İçeride dolaşanlar var ve bu ve insanlar burayı ziyarete geliyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Paket bir program otuz euro. yedi tane yer geziyorsunuz. Bu gördüğünüz alan para basıyor. Para basmanın ötesinde turist çekiyor. İnsanlar değerlerini koruyor. Siz değerlerinizi korursanız bir yerlere gelirsiniz. Değerlerinizi korumazsanız maalesef kimse sizi korumaz. Görüşmek üzere.